Pardon, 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 pardon.
Oo.
Du du
altmış dört canla başladım ya.
Beyza basıyoruz tamam, dümdüz giriyoruz.
Kanka ne olur sen atma flash.
Duvara yapıyordum.
Flash'ınızı atıyorum.
Ben atmıyorum yok.
Bombayı almaya kimse tenezzül etmedi ya.
At at at.
Gider flash <unintelligible> diye.
Lower'dan gidiyor.
Tek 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 bura.
Mit var, mit var, mit var, mit var, mit var. Pencere dikkat, pencere dikkat.
İşte vuracağım, sakin.
Ay!
Oğlum o midene ne ara indin?
Oo. C T.
Bakıyorum tünele. Bununla vuramam da.
Vuramadım. kırk beş falan vurdum herhâlde.
iki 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 sattım. Canları az ama ya.
Satış.
iki mid, iki mid kapıdan girecek. Beyza kaç.
Aa, tekim tekim.
Beyza'yı öldürdü Harun koş.
Ama niye öldün?
Atlıyorum bombayı.
Kanka tek kalmışım, ben daha yeni fark ettim desem.
Oo.
Sattık.
Neden öldün ama?
Satmışlar.
Biz değil, hepimiz sattık.
Ben satmadım.
O satmamış.
Evet.
Sen oraya ne ara indin mide Kardo?
Bence Beyza bu sattı.
Bayağı iyiydi.
Ben lower'dan gittim. Ne alayım?
Var koyu. Olmaz olur mu?
Alıyor muyuz?
Hayır.
Her zaman.
Long
Gelin gelin longa gelin.
Atmıyorum.
atmam bunlara durup.
Ben de atmam ha.
Bak ben ekonomi korudum, bana atarsınız değil mi?
Nasıl ya?
<chuckles>
Ben de öyle yaptım.
Sen çok alıyorsun. Sen silah, sen silah.
Kafamda yürüdü biri.
Vurdum low adam low low pit'e geçti.
Sağa da
Başımın
Biri koşun.
teşekkürler.
üstünde yerin var dedim mi Kardo?
Pit pit pit.
Koş de.
Ben arkaya bakıyorum.
Bir bloklamayın.
Bomba bende.
Kurban olayım, bloklamayın.
Bomba bende, ben gidemem.
Canıma bak
O.
Bir site.
ya.
Bir site bir C T.
Görmedim.
Kanka ben mi gideyim?
Bir de silah alıp orada ne bekliyorsun?
Al o zaman.
Silah çektin bari yürü.
Anneni yiyeyim site.
Öldü.
Evet.
Ya oradan nasıl vuruyor o silahla bizi?
Bir şey yok aşkım Gökmen.
Bomba arkada. Ha.
Bunu mu yapmamı
Bende bir şey görünmüyor.
Helal takım.
istiyorsunuz Kardo?
Silah silah silah. Allah.
<chuckles> Silah verdi.
İpus kitini al.
Çok iyi flashlar.
Güzel smoke.
Çok iyi smoke.
Öldü.
C T var. C T var.
Yanlış attım smoke'ya.
O, o flash neydi?
Olur ya öyle.
Ben nasıl <laughs> aşağı düştüm? Sağında sağında. Ege. Onu boşverdim.
Yok.
Cross ne?
Değiştiremedim ya. <chuckles> Hâlâ
Ya biz
Şey
default oynuyorum
ne
yapsana.
ben.
oynuyoruz Allah aşkına ya.
Tava bas.
Ah be.
Yo, biliyorum biliyorum şey.
Birimize kopyala.
Hiçbir şey atmamışım. Gerek kalmamış.
Oğlum sizinki de şey değil ki benim istediğim gibi değil. <chuckles> Ama yapayım.
Şey, ah bak şu an gördüm.
Cross güzel. bir dört iki iki.
Bir dakika şöyle yapayım arkadaşlar.
Miraç.
Bir droplanmış, fark ettim onu.
Efendim. Yapma. Flash atarım.
Fatih hoş geldin.
At bakayım.
Ay annenizi yiyeyim.
Yakın orada. Yakın kör. Bir de
Hocam ben short'tan gidiyorum. İzin var mıdır?
Flash atıyorum, flash atıyorum, bekle.
izin yok.
İlerlesene. Çık kapıda sıkışmayalım.
A W P var.
Ah ah ah.
Arabayı yakacağım.
Arabaya neydi attım?
Ee, operatör bakıyor buradan.
Araba yanmadı bu arada.
Buradan. Karşıdan.
O bir tane daha mit var.
Evet, sana çarp.
Op, Oplov, Oplov öldü hatta.
Canaz.
Arkam mı vurdu beni?
Ha ölmüş o.
Kim vurdu?
Seni P iki yüz elliyi de vurdu.
Bir tanesi var bu arada site.
Mid var. Site mi var?
Var var, smoke var, smoke var.
Short'a dikkat edin.
Kaç yemiş olabilirsin ki ölmüyorsun?
Nasıl ölmedi ya?
Nerede?
Helal. Short short.
Helal takım. Helal.
Short. A P neredeydi ya burada?
Cross kafasındayken anlamadım, çok ilginç.
Takım fena.
A W P aldım. Bu işi çözüyoruz.
Ben de A P aldım.
Aa, ben de e, e,
Kardeşim kıskanma. Artık kıskanma.
S G üç aldım.
Ya <laughs> anladı kıskandığımı.
Ben C'ye gidiyorum.
Ben,
Gökmen yapıyor ya ben.
Kardeşim nereye gidiyoruz? Bir karar ver.
Ben C'ye gidiyorum.
Koş Müco. Koş, flash'ın hazır.
ben bu çocukla oyun oynamak istemiyorum burada ya.
Kanka kafama attı.
Bugün çok kırıcısın ya.
iki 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 rushlıyorlar, rushlıyorlar.
Bir tane daha var. Görmedim lan ikinciyi tarafta.
Nasıl beni vuruyor ya?
Güzel vurdun sen onu.
Ya Beyza ne korkuyorsun? Çık no scope ya.
No scope'a.
Nerede diğeri?
Aynen öyle.
Tabii gir. Gir
Aynen öyle.
Sol nerede lan?
içeri bak.
Solda mı?
Sola dikkat.
Çok sıkıcısın.
Kapı arkası. Ya işte bu be.
Bombayı al.
Tek miyim la ben? Ay
bir v bir, bir
Evet evet.
anneni yiyeyim.
v bir. bir v bir.
Bomba ama geride.
Bak şimdi. Oo! Ver operatörümü, ben gidiyorum abi.
Kanka bir v bir, bir v bir.
Bomba T'de.
Tamam adam alırsın bu taraf. Bombayı al artık ne olur. Şuradan gitti vurdum.
Mid'den vurdun.
Adam B'de.
Mid'den vurdun onu.
Kesin bilgi.
Çift mift basıyor.
Adam short.
Adam silver karşındaki ya. Sanki ses kasıyor.
Demir gibi düşün. Demir gibi düşün.
Okuyadık.
Atla pite vur. No scope.
City'de City'de.
Ne piti oğlum.
Zıpla vur.
Atla vur.
Olur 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 olur.
Ben dedim işte zıpla vur.
Oğlum o adam çift gelmiş gerçi.
Zıplasa vururdu.
Saklanmış orada.
Bombayı unuttu.
Mal.
Demir işte.
Kiti var mı?
Şunu abi.
Ney?
Yok da çözer artık.
Ha, çözer ki.
Sattı base.
Evet.
Trollüyor ya, A P oynuyor.
Nasıl yani Gökmen?
Aynen.
Anlamadım.
Zaten üç vurmuş.
Ha.
A W P aldım.
İyi yaptın onu.
Ama silah. Param yok.
Beyza abla.
Fakirim.
Bu el flash alamadım maalesef.
Bak şimdi kaç bin tane alacak, iyi izle.
Güzel.
Vallahi.
Allah şunu. Artistlik yapacağım diye silahsız kalıyor.
Buy menüsünde drop oluyor.
Kim?
Abi ba- bana bana kötü davranıp duruyor ya.
Helal be.
Yürü hocam. Yürü.
Attım flash'ını, oyna Ege.
Attım flash'ınızı.
Sağa dikkat, sağa dikkat.
Hepsi kör.
Kafama bomba yedim.
Bu bomba niye bende?
Smoke içi.
Sağ smoke. Smoke içinde değil, sağda ya. Kaçtı.
Öldü.
Yakın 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 yakın.
Abi.
Biliyorum. Can var mı?
İnebilir miyim?
Arabayı yaktım.
Risk yaptı.
Aha.
Hayır.
Yakınmış bir tane.
Ananı.
Vurdun onu Mico.
Adamın apış arasına tutuyorsun kurusu.
Şu, şu bir. Öf.
Helal lan sana.
Bir tane, o da orada, o da orada, o da orada. Gördün. Helal.
Kardeşim A V, A W P deyince evet. Topladım ne varsa.
Hemen onun adı gelir.
Aman.
İşte Mico.
iki.
O
Ben senin atacağım flash'ın Allah cezasını versin. Yürü.
Kanka long geliyor Beyza.
o flash'ı kes.
İki mid var.
Çok iyiydi. Bir window var, window var.
Nasıl window var?
Yaktım window'u.
C T de var.
Ulan kimse yok.
A K var altında.
Oğlum o nasıl ölmedi lan ona? Bir tane body yedi low. Mid penceredeki.
A W P'miz var tünelde.
Müco, bence orada değiller kanka. Biri pencere, biri mi?
Biri de oradadır. C T ya da pencere.
Pencere.
Arkam gelmiş.
<laughs> Söylemedi ya bir de.
Lan bıçataydın ya, niye ısırdın?
Kavat sen.
Tık. Bir mermi.
Nereye kaçıyorsun?
Koş kovala kovala. <chuckles> Kovala.
Gel buraya.
<chuckles>
N T N T.
Salak bıçak atmadı da tık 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 vuruyor.
Müco'ya diyorum ya. Arka gelmez Müco. Kanka benim tahminlerin...
Ben short gidiyorum.
Herkes birbirine flash atıyor ama bu şekilde olmaz.
Ay iki iki imdat çekil. Kafam kırıldı, kafam kırıldı.
Anne kafam yok.
<laughs> Anne kafam yanıyor.
Attım sumo.
O C T var. Sağda.
Ananı.
Dur dur ben bir şey yapıyorum.
Bir şey söyleyeceğim ya.
Körüm.
O drop şey nereden çıktı? Short var. Trade'e çektim.
Silah vardı burada. A W P vardı. Bir şey vardı.
Kanki geçen gün bana da girdi.
Oo.
Bu zaten.
Öndeki niye atsın flash ya?
Müco bir iyilik yaptı ve flash'ını bana attı.
Ben atarım ben atarım koşun.
Düşüyorum ben de.
Atamadım.
Oo.
Yakın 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 öleceğim. Adam delirmiş.
Judge oynayanlar burada da var.
Bakarsın körü.
Flash var mı?
Attım bir tane.
Flash var, atayım mı?
Bir dakika. At.
Şey.
Bekle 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 bekle.
Ya bir git ya.
Bekle bekle olmaz ama öldük ya.
Ama uzaktaydım.
Ananayım. Low, e, mid var,
Taktik falan
Ah
short var.
yapalım, böyle olmuyor.
be. Vurdum sandım.
Bu
Ya adam gelmiş.
Taktik alalım taktik.
nasıl cross ya?
O nasıl cross mu?
Hı.
Taktik cross'u.
Default.
Niye, neyi var ki? Alayım ben bu eli, ciddi oynayayım. Beyza abla sen gir önden, ben flash'ımı.
Bu eskiden skopsuz A W P'ydi ya bildiğin.
Ne? Ha o.
Sağ pit pit pit.
Revolver.
Bir tane H S'ydi, canı çok az.
Bakmayın bakmayın bakmayın.
Ben galiba öldüm.
Flash lazım mı?
Oturuşa bak en.
Öldü.
Bu var bu var.
Kötü smoke.
Abla.
Niye sumo'ydu ya? <laughs> Tam olarak.
Al. Güzel silah. Flash attım City'ye.
Aa!
Short var short.
Beş canım var.
Ee, şey var. A W P var. Oğlum A W P var.
Ya kaçamadım lan. <laughs> Miraç.
Dön geri Harun.
üç yüz dolar ceza yedim ya. Abi long.
Bir long bir C T. Dur vuracağım C T.
Oper, e, A P vardı.
Aa nasıl?
Salağa bak, yatmış köşeye.
Nerede o?
Kanka gelir zaten
City City sağında.
Sağda.
sana. Sağında.
Zın.
E bu enti enti yakındı.
Vuramadım.
Çözdü.
Miraç beni neden vurdun?
<laughs> beş canım vardı.
Hadi hepimiz revolver.
Kardeşim.
Ee, revolver mı?
Bende yok ki revolver.
Sarar.
Hmm.
Ben, ben atarım.
Müce atar.
Abi ben ne diyor sanırım.
Bende de yokmuş o.
Sadece koşuyoruz.
En güçlü silah.
Yanlış çektim valla. Şey çekecektim. Armor.
Sağ tık hızlı at, e, sıkar, sol tık yavaş.
Denedim. Oo.
Beyza arkandayım.
Bak ya.
Sorun yok arkada.
Short var.
Ben girerim.
Arka gelir mi? Ha gelmez tamam.
Yok.
Ay gördüm. Ay. Durun durun durun.
Ben çıkıyorum. Aa çıkılmaz buradan.
Durun durun.
Dönün dön dön dön. Can var mı?
Çok güzelsin.
Evet, toplamda on mermim kaldı.
<laughs>
Short vardı.
O mermisi azmış bunun. Aa. Top mid.
Al, al takıldım.
Beni vurdu biri. Teşekkürler.
A P bakıyor oradan.
Ya bir siktir git, beni vurdu arkadan. Hep senin yüzünden. Bak keleş çekti bak. Biz ne dedik? He? Biz ne dedik?
Ben niye ben niye kendim
Eli aldı eli aldı.
Bak sözümü tuttum ve A K, A K'yi oynamıyorum.
De bu.
Allah. Bak şunun yaptığı hareketlere.
Enti enti.
Nane yedi şimdi.
Bence A gidebiliriz ya.
Smoke içinden öldüm zaten orada.
Bay ekranıyla ne alaka ya? Bilmiyorum ki aşkı, hiç anlamadım öyle bir drop olmasının sebebini bilmiyorum. Valo'ya benziyor mu C S oynamak? Tabii ki de hayır. Yani ikisinin çok farklı.
Flash'ınız hazır, oynayın hadi.
Benzerlikleri var da.
Çekiyor muyuz? Evet.
Niye çekmeyelim?
Çeken çek.
Çekiyoruz. Bizim paramız var.
Çektik.
<laughs>
Çektik hani bir, bir önceki round çekmediğimiz için.
Benim yok. Bana bir tabanca
Evet evet.
Enayiler,
Eko olursa biraz.
atın
ondan önceki round da koyduk. Nasıl üst üste iki tane ek oluyoruz?
Al Müco gel.
Aa smoke'muş bu.
Bakıyorum.
Ben de kördüm. Güzel.
Sağdan bakıyor.
Hop ben nasıl blokluyorum öyle?
Korkmayın, korkmayın.
Bu flash çok iyi attım.
Bekle şu arabayı bir yakayım.
Yetti bir canıma. Şey pardon, döneceğim mi? Burada bir smoke var ya. E, side side side. Nasıl ölmedi o?
Bu da arkasında.
Bomba. Çıktı çıktı smoke'tan. Smoke içinde tekrar.
Öyle bir eşek herif.
Öldü. Bombayı bombayı al. Sonucu A P.
O A P nereye uçtu ya?
Kurun.
Neyse bombayı alırım.
Peki. Hiçbir şey
Ne olur al şu bombayı.
Aa Mehmet.
görmüyorum.
Nerede?
Short. Diğeri de sağda.
Sağ değil mi?
Ganda altta, Ganda altta.
Ninja. Uy. Bak denemeyin.
İyi.
A W P vardı.
Alamadın. E bas.
Çok iyi. iki A W P.
Vur onu.
Sarar.
<laughs> Attı.
Ananı.
O A W P miydi o? <laughs> Dur dur.
Bu da.
Nerede?
Allah!
Beni şuraya çıkartsanız.
Ya, ya kimdi o?
<laughs> Gel gel. Çıkart beni buraya gel.
Şöyle.
Ya, ya Ege ya.
Ne Ege'si? Ben buradayım.
Hayır, beni blokladın orada. Görmedin. Yayın tekrarından göstereceğim sana.
Kaydı.
Evet, kaydı var.
Hadi.
Bomba bende.
Helal.
Tamam
Hadi
Logo gidelim.
gösteririz.
oynayın. Tamam bir pit.
Tamam.
Aa burada. Aa öldü.
Söyle bakayım.
Şey konsol açıyor.
Açtım.
F P S max, F P S arttire max.
Ha, şu dört yüz mü bu arada? Sadece bu kadar mı?
Evet ben de dört yüz o da. İşte o dört yüzü başka sayı yap.
Beni sinirlendirdiler.
Yapayım. Fark ediyor musun?
O zaman biz de sinirlendik mi?
Ben bloklamadım.
Ben de bloklamadım ama bana blokladın klip klip diyor bana Beyza abla.
Yalan.
Ya klasik yayıncı işte, ölünce abi.
Hep, hepiniz gördünüz değil mi? Klip aldım değil mi? LoL'de de öyleler. Klip aldım, klip atacağım.
Ne ya? Ne ne?
A P var burada.
Aa dikkat.
Bomba bende ve B'ye gidiyorum.
Ya kör vurdu ya. Sıçtımın A W P'si.
Ya bu oğlum onu bana... Aha.
Allah'ım çıldıracağım.
Tebrikler Ege.
Ya ben niye vuramıyorum bu adamları?
Beyza Miraç bombayı tünelde düşürdü.
Bir daha var, bir daha var.
Sattı abi. Ee, şey olabilir kar. Bir dakika.
Yok mu Molly?
Yıldız.
Köşe olabilir.
Aa,
Güzel modi.
İdare eder.
Hayır.
Arkanız gelebilir, dikkat edin.
Şöyle yapayım dur, bilmiyorum smoke atmayı. O da gitmedi de gerçi.
Tabii önemi yok ki aya girmemiz şu an.
De. Short'tan gideriz. Gel.
Abi bomba tünelde düşmüş ya.
Allah Allah ya.
Allah Allah.
Kim düşürdü?
Bekle.
Görüyor musun? Bak sen şu iş.
Takım satıyor ya.
Ha, bekledi, beklediği yere bak adamın.
Oy.
Al işte A T P'deyim.
Helal be. Onu da, onu da, onu da, onu da.
Hayır.
Dur, dur, dur. Mermi doldur. Ah be.
Ah lan. Çektim de vuramadım.
Ben gitmeyeyim.
Longu açıyorum, longu açıyorum.
Ben tünele gitmeyeyim.
Ulan <laughs> smoke attım.
Aa dur deneyeyim.
Ananı satayım.
Bekleyin.
Denerim Gökmen.
Körler.
Hit var mıdır körüm?
Kar var.
Açıyorum. Karda karda karda.
Kar var, kar var.
Karda. Allah pardon.
Yakacağım ben, yakacağım.
<laughs> Ya önüme geçti.
Öldü.
City.
Öldü. Smoke.
Tam gidecek mi?
Kötü smoke. Bayağı kötü smoke.
Yok.
Yakın yakın. Or nere ora köşe?
Elevator.
Güzel var.
<laughs>
Tepesine bindi.
Spa e, bomba sende.
Hayır ya, Zeus atacak.
Short. Short var.
City'de.
Sonu, sonu.
Sağda. Yakın sağ, yakın sağ, yakın sağ. Çıktım lan. Zıpladın, havada vurdun.
Oğlum nereye gitmiş? Gerçekten mi?
Short'a kaçtı. Short'tan geldi.
Donk.
Yok daha neler.
Helal.
Hmm. Abi Spike sende dedim.
Eğilerek geliyor ya bir de.
<laughs> Harbiden ha.
Yengeç peek.
Ben o zaman başlıyorum ya oyuna.
Vuramam sapır, biz makarasındayız ya. Mümkün değil. Nasıl vurayım zıplayarak?
Daha kolay vuruluyor C S'de zıplayarak bu arada.
Ben yanlışlıkla aldım.
Ben B gittim B B.
Neyse.
Ben gideceğim be, hayır.
Long.
İki tane flash'ım var.
Ben M'ye gideceğim.
Ben gidiyorum ben,
Ben B'deyim burada, haberiniz olsun.
Ya
hayır.
Ya tamam ya, ben gitmiyorum.
yanlışlıkla Zeus alıyorum ya.
Gitmiyorum. Şuradan yürüyüp A'ya gidiyorum.
Tamam ben de gitmiyorum o zaman abi. Tamam
Siz
Ben gidiyorum.
Ben A'ya
gidin, ben gitmiyorum ya
gidiyorum ben de.
gidiyorum.
B'ye. Ben
Ben long
Tamam abi ben daha gidiyorum.
A'da gelirim ya.
gidiyorum kardeşim.
Tamam gidin beğeniz abi.
Oo, ben tek kaldım. <laughs>
Ben mid tutayım ya.
Harun Zeus atacağım, var mısın?
Short var.
Ha geliyor.
Short short short.
Adam girmiş sayda.
Ya nasıl vuruyor lan bu adam?
T-base var lan bir tane.
C iki girmişti ama.
C mi?
Şey B.
Diyoruz.
C'ye girdilerse bırak kazansınlar Beyza.
<laughs>
Hak etmiş adamlar yani.
C ne lan? What the fuck?
Yok. Aha. Yani adamlar C'ye girmeyi başardıysa bırakalım kazansınlar yani.
Ha. Oo.
Yayın şey round başı drop oluyormuş ya. Benle alakalı değil. Ee, flash flash hiçbir şey gelmedi buraya.
Bir tane A F K'mız var abi.
Beyza abla mı?
Ne, ne yapıyor bunlar?
Cenaz bir
Bir yerin.
Onu ne? Beyza yakın yakın yakın.
Flash attım Beyza.
Helal, bir daha var.
Bekle. Attım
Helal.
T-Base'deki
Bomba
flash'ını.
Canaz.
bende.
Cenaz bunun. Oho.
<laughs>
Adama headshot attım ama ölmedi.
O da onun ayıbı Miço, boş ver.
Armor da alman gerekiyor.
Ah ya, tam bıçaklıyordum. Tam bıçaklıyordum.
Ne gerek var kardeşim? Armorsuz daha iyi oynadım. Gördün mü? Gerek yok.
Ben çektim silahımı.
Ah.
Yürütmekten geçirmedim ki ben biraz önce.
Ha.
Yok ettim onu. O gelemez daha.
Okay. B boş mu?
Baştan öldürdüm.
B'yi de başkası tutsun canım. Bana ne B'den de ya.
<laughs>
Ne oluyor? Bu ne?
Girl fight.
<laughs> Görüyorum bu son anlarda.
Ya son anlarda vuramıyorsun sadece.
Yok, bizim takımı son anlarda vuramıyorum böyle. Round bitmene yakın. Az önce Beyza ablayı bıçaklayacaktım, yapamadım.
Tüh.
Şimdi no scope atamadım.
Bak şimdi şöyle yap.
<laughs> Tamam. Beyza abla dursana be. Fotoğraf çekeceğim.
Tüh, denk gelmedi.
No.
Aa bana mıydı o?
Adam bizi hack diyor.
Bana diyor bana. Hileyim ben. Sanırım oyun B.
Ananı sikeyim ya.
A'da kimse yok.
A boş, A boş, A boş, A boş.
B'de de kimse yok.
Check ettim, kontrol ettim, checkledim.
Koş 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 koş. B giriyor, B giriyor.
Ben girdi. Kurdu kurdu kurdu.
İki tünel.
Lower, lower.
Tünelde şey.
Bomba bende.
Bomba.
Helal.
Spike.
<laughs> Cezanı versin.
Artık değil. <laughs> İki yakın, iki yakın. İki lower.
İki lower.
Ya Müco çık, korkanın çocuğu olmaz.
Allah bir dakika bir şey bakıyordum.
Bir tane daha var hocam.
One, one more, one more.
O da orada. Flash attım. No scope gelir
Yak
Son bir
mi?
aşağıda, aşağıda, aşağıda.
canaz.
Geldi bile,
Gelir.
Ha.
geldi bile, geldi bile. Zıpladım vurdun.
Short. Yukarı çıktı lan short.
Zıpladım üç yüz altmış.
<laughs> Gidiyor.
No scope mu dediğim?
Canın neyse.
Hadi.
Dene dene.
Ya sen bir silah bul da.
<laughs>
<laughs> Hepsi birbirine benziyor. Ne yapayım ki?
O hakaret.
Adam yok orada.
Vurdum vurdum vurdum. <laughs>
<laughs> Güzel öldü ha.
Şey biliyor musunuz mu? Bir şey de söylemiyor ki.
Aa terk etti.
Biliyoruz diye. <chuckles>
Aga be.
O çocuk
O
Geliyor gidiyor
muydu?
şey ya.
götüren ya.
Yo yo o.
Bombayı ölen miydi? Ha.
İyi.
Drop var mı bana?
Yok. O A F K.
Yok.
Bende para yok ya. Ben ekonomiyi bayağı düzelt.
Yok hocam, bende de hiç para yok bu arada ya.
Sende nasıl para yok ya?
<chuckles> Atarım atarım. Beyza abla A P çekiyor ekonomi
Miraç hadi.
Abi operatör var mı?
yok diye.
A P'yi ne için?
Miraç hadi.
Takım için çekiyorum. Siz anlamazsınız.
<laughs>
Ne var mı ne var mı?
Hayır hayır hayır.
Var mı? Dark var, dark var. Çık vur onu.
Dark neresi?
Burası.
Ne hadi
Oy.
Tünel alıyorum.
gelin ama cross koyun. Size benim vurmam lazım.
Kanka oraya, oradan gelecekler gelecekler. Flash at.
Lower'ı vuracağım. Lower'ı vuracağım.
Ben short gelmez. Short'a
E, short.
Lower yok.
hiçbir türlü bakmayın.
Short'a bakmıyorum da.
Hepsi A.
Bekledim bekledim.
Bunlar T-Base'de bekliyor.
Yapma.
Bekle
Ban yiyeceğim bir tane daha vurursam. Söylemesem olurdu ama. <chuckles> Ay pardon pardon.
O hepsini cenaz.
Bekle, flash atıyorum, bekle.
Hepsini cenaz.
Mico.
Hepsini cenaz.
Attım flash'ı. Oyna.
Burada yoklar, içerideler herhalde.
Sağında hepsi, sağında hepsi.
Bir.
O da cenaz. Cenaz onda.
Ölüymüş.
Sorun yok.
Bir de Allah aşkına beni bloklama,
Hayır bir dakika bir
Canı bir,
kapıdan çekil.
dakika.
canı bir onun.
Allah'ım varsa çekilirsin.
Aa bir saniye bir saniye dur şimdi. Sen niye bana öyle bir şey yaptın?
Oo.
Ee, report diyorum bir dakika. Yayıncıyı da reportlayayım da.
Böyle yayıncı mı olur ya?
Ya kahpe nereye kaçıyorsun? Gel ya.
Ya var ya dört canım bırak.
B kurmuş, B kurmuş.
Beyza abla bana bomba at tutayım ben de.
Ee, şeyde sağınızdaki kutuda bu arada.
A kurdular bu arada.
Bir pit bir, bir,
Bogus.
Aa yemedi.
e, bir tünel yakın. Bir tane tünel yakın, bir tane pit. Ee, ah.
Ne?
Helal, helal.
Sonuncu pit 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 pit.
Gitti. Gitti kanka.
Pul pul pul. Ne ya?
Dur sana yakın.
Oy.
Ben yedirmiştim ona
Aa öldüm lan, ah lan.
Öldü öldü.
Adam öldü.
ha.
<chuckles>
Ege'yi vur. Ege'yi vur Beyza.
Git yok ha.
Vuramaz ki, vuramaz ki.
Ege'ye no scope.
Bekle lan, no scope deneyeceğim sana.
Vuramaz ki.
Dene dene dene.
Hadi bak. Uçuyorum buraya
Zıpladım vurdum.
Atılıyorum değil mi?
doğru.
Ah lan.
Aa.
İkinci biraz, ikinci biraz şey et.
Burada öldürünce bir şey oluyor mu?
Ya.
Beyza bir kişi daha vurursa atılıyor hadi.
Büyük ihtimalle evet.
Hadi hadi yaparız.
Silah, silah, silah. Teşekkürler.
Başaracağız.
Silah mı?
Aldım aldım.
Atarım.
Mico silah silah. Mico silah silah
Ben de
Ne olur.
Mico.
o
Aldım aldım.
Ne olur.
ben de isterim, ben de isterim.
Mico silah Mico Mico.
Önüme geçeni. Oh oh. Şeyim A P'mi ver.
Bana da bana da bana da.
Ver. <laughs>
<laughs>
Ege silah, Ege silah.
Benden karaktersiz.
Bir dakika çekil de bir yanımdan.
Al al. <laughs> Öldüm al.
Gel silahlar gel.
Al al al.
<chuckles>
İki tane dark var.
O nerede düştü?
İki dark.
Aa <laughs> U M P geldi bana.
Hayır.
Flash'ım var size.
Kanka ananı uzun var uzun.
Oo.
Teknik tekila.
Ya ne yapıyor, ne yapıyor?
B oynamaz, B oynamaz.
Vallahi. Uzun uzun uzun.
Ben senin olmadım.
Bak yanlışlıkla eğilsen vurdum seni.
Birbirine.
O şeyde.
Dark dark dark.
Base.
My Tara hoş geldin. Tarov değil mi?
Gidiyor.
Evet.
Ege ölecek bence.
Bir tane A geçti site.
Ben öleceğim gibi. Yani bana biri sıkıyor.
Bir A site var.
Kitim var benim. Sakin olun.
Araba var bir.
Aa, hala arabada bu arada.
Zeus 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 at adama.
Atayım atayım atayım. Komutanım. <chuckles> Her görevi bana emir
Bıçaklayın o arabayı.
Noskop vuracağım.
veriyor ya. Durun durun vurmayın da ben vurayım bir tane.
Uzun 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 uzun.
Aa gitmiş.
Bizi salak sanıyorlar herhalde.
Bir tane daha var.
Kitim var. Nasıl bir tane daha var?
Bir tane daha var var.
Çukur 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 içinde.
Çözdüm çözdüm çözdüm. Sakin.
Çözme çözme. Ya.
Helal.
Ah be Beyza.
Trollüyor ya ya. Böyle bir şey yok ya. Ban yiyeyim mi?
Böyle olabilir mi ya böyle?
Yeme yeme.
Beyza'nın ahı nasıl tuttu hemen Harun?
Bak şimdi bak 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 şimdi bak.
Ah!
Bak ya.
Ben ne bileyim o silahı sen.
Silahını aldığımız için hemen öldük.
Ben ne bileyim o silahı Beyza'dan aldığını ya.
Ah be, skin'i alamadım.
Kanka o bana verdi sandım, sonra ben sana
Kanka ben onu yanlışlıkla şey yere atmışım. U M P
Arkadaşlar
Sen seversin bu silahı.
çekmişim.
Ben severim.
Beyza'nın ahını sakın almayın.
Vallahi ahım tuttu hocam ya.
Ben rushlıyorum.
Değerini bilen usta ellerde elmas gibi
Hoppa.
Ne? Bir şey mi diyeceğim?
Bak harekete bak.
Hayır hayır hayır.
Bomba burada.
Ben yemeyeyim.
eşlenirim. Gir Müco, atıyorum flash'ını.
At flash'ı.
O T-Base.
Ama
Şuraya atalım kanka, gel ya.
Arkalayacağım T-Base'i.
ateş ateş. Boş.
Yakın yakın yakın. Eyvallah Müco.
Öldüm. Keleş aldım, keleş aldım, keleş aldım.
Ben senin
O bomba düştü.
Sağ sağ sağ.
olmadım her yerde canım yeşillenir.
Hele.
Easy bu arada.
Ez.
Güzel güzel.
Bunu bu arada
Oo, Edo olmuş.
Ne olmuşum?
Bak
Edo.
bunu bu arada YouTube'a
bak sonra körlere
Oo.
atarız.
sonra.